Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Elsa ve Anna'nın boyamalarını boyayacağız. Hadi bakalım. Şimdi Ada Anna'yı seçti. Anna'nın böyle bir resmi vardı. Bunu kestik Ada'ya. Ben de Elsa'yı seçtim ama Elsa burada Elsa gibi durmadığı için anlayamayabilirsiniz. Ama şurada Elsa falan yazıyor. O yüzden birazcık da anlayıp birazcık da anlayamazsınız. Boyalarımızın renklerini söyleyeceğim. Burada boyalarımız var. Böyle pembe bir boya var. Videoyu çekmeden önce hepsinin uçlarını açtık. Böyle pembe ucu açık bir boya var. Burada mor gibi, bordo gibi ucu açık bir boya var. Kısa. Burada uzun, boyu açık. Ucu açık, koyu yeşil bir boya var. Burada da siyah, uzun, ucu açık. Burada kırmızı böyle şey var burada. Marinette, uğur böceği falan. Uğur böceği. Ucu da açık, kırmızı. Burada gri kalemimiz var. Ucu açık. O zaman boyamaya başlayalım. Arkadaşlar hepinize yeniden merhaba. Biz resimlerimizi boyadık. Benimki böyle oldu. Adanınki böyle oldu. Açıklamalar yani yorumlar kısmında size yorumları bekliyorum. Hangimizinki daha güzel olmuş? Bay bay.